Merhaba aziz dostlar. Belki de biraz uzun bir aradan sonra tekrar video çekimlerine başladım. İnşallah temenni ederim ki bu son derece netameli süreçte, bunalımlı süreçte, kriz döneminde söylediklerim, ifade ettiklerim <clears throat> o anlamda aydınlatıcı bir şeye dönüşür, bir ışığa dönüşür diye umut ediyorum. Hani bunları sadece video yapmak için, video çekimleri yapmak için veya da neyse bir şekilde YouTube'da farklı videolarla sesimi duyurmanın ötesinde tabii ki mutlaka hani doğru bildiklerimi dostlarımla, insanlarla paylaşacağım. Ama bu kriz dönemlerinde daha çok sorumluluk hissediyorsunuz. Yani her kimin elinde ne imkan varsa bu imkanı seferber edeceği günleri yaşıyoruz. Yani söz zamanının çocuğudur. O zamanında doğum yapmazsa ve erken doğum yaparsa prematüre olur, ölü bir doğum olur ama yine geç bir doğum olursa yine risktir ve ölü doğumla sonuçlanabilir. Dolayısıyla da bu anlamda sözü vaktinde sarf etmek, ifade etmek. Evet, bugün ülke gerçekten çok büyük bir bunalımın eşiğinde. Yani 14 Mayıs'a doğru giderken hepimizde bir endişe var. Yani normal, demokratik bir sürecin sonunda varabileceğimiz bir sonuçtan ziyade daha farklı şeylerin konuşulduğu bir Türkiye gündemi var. Türkiye'nin siyasi gündemi var. Şimdi bu tür zamanlarda bir gruba çok ihtiyaç duyulur. Bu grup hani bugünkü modern tabiriyle akil insanlar grubu, işte fazıllar grubu, erdemliler grubu, adına ne derseniz deyin. Ama mesela diyelim ki işte yani tarihte hikayeleri kalmış olan, geçmişte yaşamış ve şu anda hikayelerini duyduğumuz, dinlediğimiz bir takım devletlerin, ülkelerin, kavimlerin yok oluşlarının hikayeleri anlatılırken burada en önemli failin o toplumda, o kavimde yaşayan ilim sahibi insanların ya olmayışından, gerçekten o anlamda ciddi bir kısırlığın yaşanmasından veyahut da var olmalarına rağmen seslerini çıkartmamalarından kaynaklanan bir yok oluşu hikayeleri anlatılır. Yok oluşların hikayeleri anlatılır. Bakınız, yeryüzünde yaşamış ve kaybolmuş toplumların, ülkelerin, devletlerin, imparatorluklarının çoğunun çürümelerindeki temel sait budur. Yani o toplum içerisinde yaşayan uyarıcı bir grubun olmayışı. Yani iyilikleri çoğaltan, kötülükleri azaltmaya yönelik bir hedefi olan bir topluluğun olmayışı. Eğer bu dediğim, bu bir şekilde izah etmeye çalıştığım grup bir toplumun sigortasıdır. Yani nasıl bir evde, bir binada, bir hanede sigorta attığı zaman her taraf karanlığa boğuluyorsa, toplumlarda da bu insanlar gerçekten o toplumun sigortalarıdır. Eğer onlar tükenmişse, yoksa veyahut da var olmakla birlikte fonksiyon ifa edemiyorsa, susuyorlarsa, seslerini çıkartmıyorlarsa o toplumun kıyameti yaklaşmış demektir. Güneşi batıyor demektir. Said Halim Paşa son dönem Osmanlı sadrazamlarındandır. Entelektüel birikimi gerçekten şey olan bir bürokrattır Osmanlı'nın. Onun Buhranlarımız isimli eserinde, telifinde şu husus, özellikle şu hususun altı çizilir. Yani Osmanlı'yı yıkılışın eşiğine getiren en önemli amilin, sebebinin Osmanlı ümerasının, vüzarasının, aydınının, bürokratının bozulması diye tarif eder. Osmanlı tarihinin son dönemlerini okuyanlar zaten bunu çok net olarak göreceklerdir. Bunu sadece Said Halim Paşa tarihe not düşüyor. Bugün yine aynı ve Said Halim Paşa bunu kaht-ı rical, rical eksikliği, yani gerçekten ilmiyle amil dediğimiz Osmanlıca tabiriyle verdi, ilmine uygun eylemleri olan insan unsurunun azalması diyor ve de bozulması. O anlamda bir kaht-ı rical yaşandığını ifade ediyor. Böyle bir şey olmadı Osmanlı son dönemde, yoktu. Bugün için aynı şeyi düşünüyorum ben. Hani şu denilebilir. Yani sizin kapasiteniz nedir, derinliğiniz ne kadardır, siz bir şekliyle böyle bir mülahazada bulunuyorsunuz filan gibi, çok iddialı konuşuyorsunuz gibi düşünülebilir.
Olabilir, mümkündür. Tabii ki yani. Neticede ben de zaman zaman zaten bunu izhar ediyorum. Yani ben bile bu mevzularda bu tür cümleler kurabiliyorsam, böyle bir serzenişte bulunabiliyorsam, evet gerçekten bu toplumun hali ciddi anlamda bir şey, sıkıntı yaşıyor. Yani bu toplum ciddi bir bunalımı yaşıyor ve ciddi bir yok oluşun eşiğinde. Hani birileri tırnak içerisinde ikide bir beka sorunu falan diyor ya, aslında toplumun beka sorunu zaten bu. Bu toplumun içerisinde bugün biz bir şeye doğru gidiyoruz. Bir seçime doğru gidiyoruz ama bu seçimin nasıl olacağı, şeffaf, demokratik olup olmayacağı, hukuka uyulup uyulmayacağı falan hepsi tereddüt konusu. Ve siyasete akıl, hikmet, ahlaktan ziyade enfüsi duygularımızın yani nefsimizin konuştuğu bir dönemi, aklımızın değil de nefsimizin konuştuğu bir dönemi yaşıyoruz. İdrak ediyoruz. Bir şekilde öyle bir sürece doğru gidiyoruz. Halbuki bu dönemde keşke şöyle bir topluluk olabilseydi. Yani bu toplumun içerisinde bir erdemler sınıfı olsaydı. Bu erdemler sınıfı hem iktidara hem muhalefete söyleyecek sözü olsaydı, dinlenecek bir sözleri olsaydı ne iyi olurdu değil mi? Bir şekliyle durun bakalım. Ey beyler, bayanlar, bir durun bakalım. Bir teskin olun lütfen. Bir sakinleşin. Bu gök kubbe yıkılacak olursa hiçbirimiz selamette kalmayacağız. Ne iktidardakilerin ne muhalefettekilerin. Onun için bir sükunete davet edilecek. Buna munzam olmak üzere uzun yıllardır çağrılarda bulunuyorum. Ama ne yazık ki evet, her toplumun bir şey var, bir ömrü vardır. Bu ömrün sonlarına doğru işte bu başta ifade ettiğim o toplumun sigortası olabilecek nitelikteki insanların gittikçe azalmaları ve bir süre sonra onların da çürümeleri, fonksiyon ifa etmemeleri noktasına gelmeleridir. Şimdi bakıyorum gerçekten çok böyle hani isimleri, sanları, şöhretleri yayılmış o kadar entelektüel insanlar görüyorum. Sosyal medyada sadece laf yetiştirmekten, laf atışmaktan öte bir şey aydınlanmaya vesile olmuyorlar. Eğer bu ülke bir aydınlanma yaşayacak ki bu krizler aslında belki buna gebe olabilirdi.
Efendime söyleyeyim, <clears throat> rahminde böyle bir şey geliştirebilirdi. Ama maalesef işte o sınıf olmadığından dolayı veya da yeterli düzeyde o sorumluluğu hissetmediklerinden dolayı toplum ciddi bir yok oluşun sürecine doğru yuvarlanıyor. Kim iktidar olursa olsun, bu seçimin sonucunda kim başarılı olursa olsun, bu nitelikli bir grup olmadığı sürece, yani bu nitelikteki bir topluluk olmadığı sürece o toplumun sahici anlamında kurtuluşundan bahis edilemez. Sadece arizidir, devredi bir takım başarılar söz konusu olabilir. Onun ötesinde bir şey yoktur. Yani bunu söylemek için illa alim olmamıza gerek yok. Entelektüel birikimi çok yüksek düzeyde olmasına gerek yok. Ne kadar data bilgisine sahip olmamız olduğuna gerek yok. Sadece var olanı değerlendirirsek, zihnimizde belireni, gözümüzle gördüğümüzü, kulağımızla işittiğimizi yorumlayacak olursak aslında aynı netice sonuca varırız biz. Onun için evet, bu toplumun şu anda ne yazık ki sıkıntısı bu. Derdi olan, bu anlamda derdi olan insan sayısı da maalesef son derece az, kıt. Onun için de hani ümit var olmadığım, geleceğe dair çok yoğun bir ümide sahip olmadığımı ifade ettiğim zaman da hani neden hani umutsuzluk telkin ediyorsun gibi kanaat hasıl olabilir. Ama dağın arkasındaki tehlikeyi gösteremezsek geleceğe hazırlıklı yakalanamayız. Yani gelecekte bu takım şeyler tahakkuk edecek, işin yasalarında var olan bir gerçeklik. Yani burada da yani bu ifadelerde bulunurken insanın tabi olduğu ve insanlığın tabi olduğu yasaların bilinmesi ve yasaların işlerliğinin hiçbir şeye düzensizliğe mahal olmayacak şekilde, hiçbir kesintiye mahal olmayacak şekilde yürüdüğüne dair olan inancımız, bilgimiz ve hikmetimizdir. Dolayısıyla bu zaviyeden baktığımızda evet, 14 Mayıs'a şurada çok az kaldı. Temenni ederiz ki her şey seçimlerden ibaret değil. Bu ülkenin ayakta durması, bu toplumun bir şekliyle kendi meselesine sahip çıkması yönünde bir rical ehlinin, yani bir erdemliler grubunun varlığının çok elzem olduğunu bir tekrar ifade etmeye ihtiyacı hissettim. Temenni ederim ki bu akıl galip gelir, böyle bir grup inisiyatif alır ve iki tarafa da suhulet çağrısında bulunur ve etkili olur diye bekliyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.